Nerede o?
Güvende.
Söyle.
Onu nereden aldın?
Neden söyleyecekmişim?
Sana Fury verdi. Neden?
İçinde ne var?
Bilmiyorum.
Bırak yalan söylemeyi.
Benim işim yalan söylemek Rogers.
Korsanları Fury'nin kiraladığını biliyordum.
Şimdi anlaşıldı. Gemi yasa dışıydı. Fury girmek istedi. Sen de öyle.
Sana bir daha sormayacağım.
Fury'nin katilini biliyorum. İstihbarat teşkilatının çoğu onun varlığına inanmıyor. İnananlar ona kış askeri diyor. Son elli yılda neredeyse iki düzineden fazla suikaste imza attı.
Yani o bir hayalet.
Beş yıl önce İranlı bir nükleer mühendise eşlik ediyordum. Odessa yakınında biri lastiklerimi patlattı. Kontrolü kaybettik, bir tepeye çarptık. Herkesi kurtardım. Ama kış askeri oradaydı. Mühendisi koruyordum. O da direkt bana ateş etti. Sovyet kurşunu. Yiv yok. Elveda bikini.
Evet, giyersen korkunç görünürsün.
Peşinden gitmek faydasız biliyorum, denedim. Dediğin gibi o bir hayalet.
Bakalım hayalet ne istiyormuş?